Merhaba arkadaşlar. Hepinize güzel bir e, hafta içi diliyorum. Bugün günlerden pazartesi. Biz yine Auchan'a gittik. Ufak bir alışveriş yaptık arkadaşlar. Öncelikle Tuna'nın e, ihtiyacı olan telefonundan başlayalım. Şimdi biz Tuna'na bir tane telefon aldık. Samsun A bir, A elli bir marka. E, fiyatını öğrenmek isterseniz üç yüz seksen euro arkadaşlar bu telefonun fiyatı. Şimdiden e, güle güle kullansın eşim. Evet, sonra yine Tuna'nın ihtiyacı olan telefonunu proteje yapması için koka aldık arkadaşlar. Bu da telefonu kırılmasın diye, proteje yapsın diye e, öyle bir kılıf gibi bir şey, bilmiyorum Türkçesini. Fiyatı ise on beş euro arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şöyle yine otuzlu bir yumurta aldım arkadaşlar. otuz adet yumurta. Koyalım oraya. Evet, şöyle Auchan markası cips arkadaşlar. Baharatlı olandan ee, sanırım böyle beş tane. Evet. Sonra bu şekilde ıspanak arkadaşlar. Ee, yarım kilo yarım kilo. Ben bunu böyle bir kilo yaptım. İki saşe aldım. Ispanak arkadaşlar. Evet, onu da buraya koyalım. Sonra bir tane marul aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Annem bu taşı. Şu şekilde bir adet marul. Tobuşba. Sonra yine bir adet şu şekilde maydanoz arkadaşlar. Yine e, yumurta, çikolata yumurta arkadaşlar. Çocukların sevdiği gibi. Baktım rengarenk bir paket böyle aldım.
Öyle mi dedin?
Ee, yine biliyorsunuz Tuna'nın sevdiği somon balığı arkadaşlar.
Non.
Bir paket.
Dur. Hepsini alabilir miyim?
Sonra yine bir paket e, Hindistan cevizi arkadaşlar. Fiyat da gayet uygundu. Galiba beş yüz gram olması lazım. E, Rezul, tu tiens comme ça s'il te plaît. Tu bouges plus après.
J'ai mal au dos.
Evet, Hindistan cevizi arkadaşlar bir adet.
J'ai mal au dos, je te dis.
Attends. Tülin, tu peux venir annem sessizce.
Evet arkadaşlar, bir adet de hurma aldım arkadaşlar. Haftaya olsun dedim, ne olur ne olmaz diye. Ee, oruç için bir adet hurma aldım. Viens ici. Bir saniye arkadaşlar. Viens ici. Tiens mon téléphone tout droit comme ça. Şöyle arkadaşlar. Ee, bir adet böyle saşe havuç aldım arkadaşlar. İçinde tam olarak iki kilo var. Yine şöyle yumurta şeklinde çikolatalar arkadaşlar. Böyle çocuklar için aldım. Yine bu şekilde e, biraz siyah gibi ama üzüm. Kuru üzüm arkadaşlar. Ve şöyle gördüğünüz gibi kırmızı elmalar aldım. Bir saşe. O da iki kilo arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle bir tane çikolata aldım. Sütlü. yüzde otuz kakao. iki adet arkadaşlar.
Evet.
Evet. Yine muz aldım arkadaşlar. Muz.
Telefon.
Ee, iki elli dokuz. Kaç kilo var? iki kilo altı yüz yirmi. Bu da arkadaşlar muz. Devam ediyoruz bir dakika. Ve domates arkadaşlar. Şöyle çok da büyük değil. Normal domatesler. üç kilo yüz yetmiş beş gram. üç euro on dört kuruş arkadaşlar şu domatesler.
Veya bir şey.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Olmasın.
Şöyle e, gördüğünüz gibi iki adet şey aldım. Mantar.
Valla şimdi
Geçen hafta da vardı. Çok güzel arkadaşlar. Bunları çok beğendim. Sabah kahvaltısında da çok güzel oluyor. Galiba beş yüz gram. Yani hemen hemen bir kilo almış oldum. Devam ediyoruz. Ve patlıcanlar arkadaşlar. Şöyle üç adet. Galiba bu da bir kilo kadar var. Ee, bunun böyle fiyatını soracak olursanız aklımdayken söyleyeyim. iki seksen. Bunun da fiyatı üç adet. Evet, devam ediyoruz. Bu yine demiştim az önce. Ondan beş tane var demiştim.
tamam tamam.
Ve yine şöyle e, on iki, on iki tane flan arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi flan aldık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada da e, galiba yarım kilo olması lazım. Bir dakika. Bir bakalım. Evet, yarım kilo limon arkadaşlar. Şimdi sırada e, şeylerimiz var arkadaşlar. Salatalık. Arkadaşlar normalde bu salatalıkların tanesi seksen dokuz kuruş iken şu an tanesi bir elli arkadaşlar. Yani ikisine üç euro verdim. O yüzden iki tane aldım arkadaşlar. Önceden fiyatı daha uygundu ama şimdi bütün fiyatlar çok yüksek ve bayağı bir pahalanmış. Bayağı bir arada fark var arkadaşlar. Ee, şöyle bir adet e, cips aldım. Acılı arkadaşlar. Şu şekilde. Devam ediyoruz. Şöyle.
Один, anne iki,
Şöyle dört kutu arkadaşlar. Sade balık konserve aldım arkadaşlar.
üçünü üçününki değişik.
Salata yaptığım zaman yeşil salatanın içine falan güzel oluyor. Evet, son olarak da arkadaşlar yine şu şekilde e, çikolata aldım. İçinde fındık olan, böyle içinde iki tane olan arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi e, e, normal alışverişimin fiyatını soracak olursanız o da e, elli küsür lira tuttu galiba arkadaşlar. Birazdan başlığında yazarım fiyatlarını. Evet arkadaşlar, bugün böyle küçük bir alışverişimiz oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ufak tefek ihtiyaçlar. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Lütfen like'larınızı atın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Güzel bir hafta olsun hepimize. Sağlık, huzur olsun. Mutluluğunuz daim olsun. Şimdiden çok teşekkür ediyorum beni izleyen bütün arkadaşlarıma. Arkadaşlar rica ediyorum, lütfen bu yeni kanala abone olmayı unutmayın. Like'larınızı, yorumlarınızı bırakırsanız yorumlardan ben de size karşılığını verebilirim arkadaşlar. Çünkü yorum olduğu sürece herkese bu kanaldan abone oluyorum. Ben bütün herkese çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu şekilde küçük bir alışveriş yaptık. Güzel de oldu. Ama şunu söylemek isterim. Lütfen fazla dışarı çıkmamaya özen gösterin arkadaşlar. Hala dışarıda koronavirüsü devam ederken çocuklarınızı asla çıkarmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.